Şimdi tekrardan bir çalıştıralım. Evet, tekrardan çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi şu şekilde eklemiş oluyoruz. Bakın, sadece belli aralıklar arasında gidip geliyorum ve bu şekilde uygulamaya belli aralıklarda gidip gelmiş oluyorum ve sadece belli parayı eklemiş oluyorum. Bakın 200 lira eklemiş oldum. Ancak bir şey fark ettiyseniz şu anda burada yani kaydırıyorum ama kaç parada olduğumu göremiyorum. Bunu da ekleyebiliriz. Bunu nasıl ekleyeceğiz? Bunu tamamen burada değiştirdiğimiz değer increased count olduğu için text değerimizi burada şurada increased, şöyle tırnaklarımızı açalım. Ardından dolar işareti ve increased count değerimizi vererek gördüğünüz gibi işlem yapabiliriz. Artık biz burada bakın istediğimiz değeri vermiş olduk. Biz burada nokta to int diyelim. Ve şimdi bakın gördüğünüz gibi 50, 75, 125, 150, 175, 200 şeklinde istediğimiz değer aralığında gelip bunu da anlık olarak görebiliyoruz. Dilerseniz buradaki text size ödev olsun hatta. Text değerimiz modifier ile rengini değiştirebilirsiniz. Daha farklı hale de getirebilirsiniz. Uygulamamız aslında bu şekildeydi. İstediğiniz miktarı getirip bunu tab butonuna basmanızla beraber ekleyebilirsiniz. Kendinize uygun olarak bunu değiştirebilirsiniz. Şimdi videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Daha profesyonel uygulamalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.